Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. Bugün yılın en önemli güncellemelerinden birisiyle karşı karşıyayız arkadaşlar. Oyunda önemli değişiklikler var ve güncelleme çok gecikti. Bakım da uzadı. Normalde on birde oyun açılması gerekiyordu ama güncelleme az önce geldi. Ben de topluluk kısmından sizlerle paylaştım. Video olarak biraz geç alıyor ama hatta yedide ekranın karşısına geçtim. Sürekli bakıyorum yeni bir gelişme var mı diye. Bugün Konami açıklamadı. Saatler sonra yeni açıklamaya başladılar. Peki şu ana kadarki gelişmelere baktığımızda mobilde güncelleme bende üç gigabayt gözükmekte. Fakat cihazdan cihaza değişiyor bu arkadaşlar. Belki daha düşük boyutta olan arkadaşlarımız vardır. Bir de şöyle bir durum var. Mesela yüz iki yüz megabayt gibi bir değer gösteriyor. yüzde yüzde kalmakta bazı cihazlarda. Arka planda ama üç gigabaytlık dosya inebilmekte. Diyelim ki yüzde yüze geldi ama bir türlü bitmiyor. O durumda bekleyin arkadaşlar, öyle bir sorun alıyorsanız. Çünkü arka planda telefon indirmeye devam etmekte. İnternet hızımız da çok iyi değilse bu süreç biraz uzun sürüyor. Genelde yüzde yüzde kalma sorunu yaşanmakta. Eğer hiçbir şekilde güncellemeyi gerçekleştiremiyorsanız da Google Play Store'un ön belleğini telefonun ayarlar kısmından temizlemek gerekecek. O da işe yarayan yöntemlerden. Oyunla alakalı detaylara geçecek olursak bugün güncelleme günü. Güncelleme ile alakalı bazı değişimler oldu. Konami konsoldaki değişiklikleri paylaştı. Büyük ihtimalle bunlar mobilde de olacaktır aynı şekilde. Hem konsolda hem mobilde neler değişti? Arkadaş maçına yeni bir işbirliği özel, özelliği eklendi. Bugün aslında iki önemli değişiklik var. Ortaklaşa maç oynama özelliği, ilerleme puanlarını sıfırlama. Ortaklaşa maç oynama geldi. İlerleme puanlarını sıfırlama geldi G P kullanarak ama Konami önceden demişti ki ücretsiz olacak ilk başta diye. Ücretsiz olacakmış arkadaşlar. Yedek oyuncu sayısı yediden on ikiye çıkarıldı. Bu özellikle de şu zamanlarda çok daha önemli. Ligler bit-, bittiği için artık form durumları güncellenmeyecek. Büyük ihtimalle haftaya tüm oyuncular C formunda olacak. Biz A formuyla B formu, formuyla kadrolar oluşturuyor olabiliriz. Şimdi artık hepsi C formunda. Yedekteki oyunculara daha çok işimiz düşecek. Özellikle de maçın ikinci yarılarında ne oyunlar döner ne oyunlar. Yani yenildiğimiz maçta bile son saniyeye kadar umutlar bitmeyecek. Yedeklerde maç öncesi daha iyi formda oyuncularımız fazla olabilir. Onları ikinci yarıda oyuna dahil edebiliriz veya maç öncesi. Süper yedek oyuncuları biraz daha fazla yedeklere yerleştirebiliriz. Oyuncu filtrelemeye lig eklenmiş. Bu da güzel oldu. Filtrelemelerin sayısı artmış. Deneme maçı ve arkadaş maçında otantik takımlar güncellendi demekte. Yani mobilde de aynı durum var mı? Deneme maçına bakmak gerekecek. Konsolda burası güncellenmiş. E, bir de şu vardı arkadaşlar. Çevrim içi hızlı maç, online hızlı maç ve arkadaş maçları oynadığımızda bu maçlar da artık maç biletinde görevlere sayılacak. Ben online hızlı maç çok oynamıştım ama hiçbiri maç biletine sayılmıyordu. Orada hemen elliye kadar gelmek biraz daha gecikiyordu. Bunlar da artık sayılacakmış. Bir de arkadaşlar ha, ilerleme puanlarını sıfırlamayla alakalı Konami ilk başta bunun ücretsiz olacağını söyledi.
Ne zamana kadar? Oo, bayağı tarih uzunmuş. yirmi sekiz Eylül tarihine kadar. Ben ilk başta Haziran zannetmiştim. Şimdi dikkatimi çekti. Eylül ayıymış. Umarız oyuncu s-, böyle sayısı sınırlama falan olmaz. Oyuna girdiğimizde detaylı görebiliriz. Bir de bugün ödüller verilmekte arkadaşlar. bir buçuk milyar gol sayısına ulaşıldı. Oyuna giren herkese mobilde ve konsolda nerede oynuyorsak oynayalım, hiç gol atmasak dahi bu hediyeler verilecek. yüz seksen efootball parası, üç yüz bin G P, beş tane normal kart futbolcular içerisinden top açma. Bunların dışında altı tane on bin D P'lik antrenör, altı tane de beceri antrenörü. Peki oyunumuz ne zaman açılacak? Konami dedi ki bakım, e, on üç çift sıfıra uzadı. Burada on der ama artı üç saat ekliyoruz Türkiye saatine karşılık olarak. Türkiye saatiyle oyun on üç çift sıfırda açılacakmış. Erken de olabilir, gecikme de olabilir. Konami bazen erken de açıyor, bazen tam vaktinde de açabilmekte. Ki on birde açması lazımdı ama bugünkü güncelleme önemli bir güncellemeydi. Yetiştiremediler de. İnşallah on üçte açarlar arkadaşlar. Daha da erteleme olmaz ya da oyun açıldıktan sonra çökme olmaz. Oyundaki gelişmeleri sıcağı sıcağına sizlerle aktarmaya çalıştım arkadaşlar. Video olarak belki gelişmeleri paylaşamasam da topluluktan paylaşmaya çalışacağım. Hoşça kalın.